Usta sanatçı Ferdi Tayfur'un vefatı tüm Türkiye'de olduğu gibi Trabzon'da da sevenlerini yasa boğdu. Biz de şu anda şirin bir berber dükkanındayız. Burada gününü Ferdi Tayfur dinleyerek tamamlayan Hüseyin Bey ile birlikteyiz.
Ben Hüseyin Aydın, Trabzon doğumluyum. 1962. 1976'dan bu yana berberlik yapıyorum. Ve rahmetli Ferdi Tayfur'la da o yıllarda ben çocukluk yıllarımda şey yaptım, tanıştım. Sesini çok beğeniyordum yani. Ve o zamandan tam şey oldum ben ona. Yani hastası oldum diyelim bugünkü tabirle. Odur budur hem filmlerini hem kasetlerini aşağı yukarı her çıkan kasetini alırdım ben yani. Son dönemlerde biraz tabii kaset işi şey olunca bizde işte CD'ydi, oydu. En son bir CD'm var benim burada, onu çalıyorum sürekli. Ferdi Tayfur yeni daha vefat etti. Allah rahmet eylesin. Ben onu çok beğeniyordum, çok üzüldüm. Yani çok da üzülen insanlar biliyorum oldu yani. Fakat tabii ki yaşayan sonunda ölüm var. Buna inandık biz de. Ne söyleyelim? Filmleri aşağı yukarı <clears throat> onu sorarsanız 30'un üzerinde albüm yaptı. 30'dan fazla filmi var. Yani ben onları hiç kaçırmazdım. Ölüm haberini duydum. Rahmet diledim. Yani zaten çok zaman önce bir şeyi vardı onun. Felç falan geçirmişti biraz. Öyle sıkıntıları vardı. Çok üzüldüm yani gerçekten. Yine bu dükkanda onun bir akrabasını ben tıraş ettim. O da bana bir iki bir şey demişti ama bilmiyorum demek doğru olur mu? Yani Ferdi Tayfur yani onu bu hale getiren bir kardeşi varmış, bilmiyorum. Yani çok sıkıntı çektirmiş ona. Çok maddi paralar ödemiş onun hakkında. Ona da çok üzülmüştüm yani. İnsan bazen yani olduğu camiadan birileri zarar veriyor. Yani onlar da çok üzücü oluyor. Yani insanlar böyle olmamalı yani. İnsanlar bir hani şöyle bir laf vardır. İnsan bir kötü insanın 7 mahalleye zararı vardır. Bu doğru bir sözdür. Yani insan kendine zararı varsa bir başkasına vermesin yani.
Ben öyle diyorum. Ama Ferdi Tayfur'a ben üzüldüğüm kadar inanmıyorum insanlar da üzülmüştür yani. Çünkü sanat camiasında çok iyi benim bildiğim yani. Çok iyi yani, hiç bir şey de çıkmadı yani. Çok sanatçıların bazı şeyleri piyasada görülüyor ama o çok namusuyla, şerefiyle bir şey yaşadı yani. Ben öyle diyorum.
Ferdi Tayfur'a duyduğu hayranlığı anlatan Hüseyin Bey, bakalım Ferdi Tayfur'un ilk hangi şarkısıyla tanışmış?
İlk şarkısı Susadım Çeşmeye. Ben onu dinledim zaten, ondan sonra devam ettik. 1976'da daha da ötesi var. O zaman daha biraz daha şeydi ama esas 1976'dan bu yana. Benim bu cihazlara karşı benim çocukluktan başlayan bir şeyim var. Şöyle diyeyim, köyde tabii hep köylüyüz biz. Köyde bizim ineklerimiz vardı, hayvanlarımız. Onların peşine giderken 8 yaşlarında bile bir küçük bir radyom vardı benim. O zamanlarda halk müziği, sanat müziği tabii o zamanlar ağırlıktı. Yine de aynı, ben onları çok severim. Halk müziği, sanat müziği. Sonra işte Ferdi Tayfur arabesk derken devam ettik. Koleksiyonum cihazlara karşı bir hobim var benim esas. Küçük şey de olsa bir ufak satışlarım da oluyor bunlardan. Böyle müşterilerim geliyor, işte şunu satar mısın falan. Bir ufak ticaretim de oluyor yani. Çok güzel. İçeri müşteri girdiği zaman şöyle diyor, yani bilhassa yabancı olanlar. Abi diyor, tıraş olacağım ama şöyle bir bakabilir miyim? Ben de espri olarak bakmak parayla diyorum. <laughs> Öyle bir esprim oluyor. Tabii hoşuna gidiyor yani, insanların tepkisi güzel yani. Yani çok güzel bir şey, hobim var diyorlar.